Çamlık Parkı'na geldik ve biraz soluklanalım istedik. Neden bunu söylüyorum? Şimdi bu Çamlık Parkı'na baktığım zaman şurada kütüphaneyi görüyorum. Ondan sonra çocukların burada bir şekilde eğleniyor olduklarını görmek inanılmaz mutlu ediyor. Çünkü birçoğunuz hatırlarsınız, seçimden hemen önce buranın açılışını yapmıştık ve şehidimizin adını vermiştik. Ve demiştik ki şehidimizden sonra burada çocuk çığlıkları olsun, kahkahaları olsun, gülümsemeleri olsun, aynı zamanda da bir bilgi yuvasına dönsün. Şu anda bu yaptığımız için ne kadar doğruya doğru seyrettiğini, ne kadar memnun olduğunu görmek bizleri mutlu ediyor. Biz ne yapıyoruz bu aralar? Biz bu aralar birçok şey yapıyoruz. Bir noktada Vasıtalar Amirliği'nin içerisinde ve demir atölyemizde çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda üzerine oturmuş olduğum bank gibi bankları kendimiz üretmeye devam ediyoruz. Çalı süpürgelerimizi kendimiz üretmeye devam ediyoruz. 14 Mayıs mahallesinde bir çocuk evi açacağız. Gündüz bakım evi. Çok yakında yine halkla buluşacak olan Efes Halk Et'le birlikte en azından bu ekonomide insanlara katkı sağlayacak bir kasap açma hazırlığı içerisindeyiz. İzmir Su'yla, yani İzmir Büyükşehir Belediyesi yapmış olduğumuz mevcut protokolle beraber 50 TL'ye 19 litrelik bir damacana su satışına başladık. Öte yandan bir fırın hazırlığımız var. Sonrasında aşevimizin taşınmasıyla ilgileniyoruz. Şu anda aşevimizin yeni lokasyonu açık düğün salonunun ön tarafındaki alan olacak. Diğer küçük yol tamiratlarımız, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle devam eden yaya geçitlerinin boyanması, yollarda yine İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden aldığımız asfalt yamalarının yapılması, temizlik hizmetlerinin günlük ve rutin çalışmaları, park bahçe ekiplerinin günlük ve rutin çalışmaları devam ediyor. İlaçlamanın daha fazla artmasına sebebiyet verecek, parklarımızın daha hijyenik olması ve pireden arınması için yapılmış olması gereken çalışmaların yapılması gibi bizi zorlayan kimi koşullar da söz konusu. Ama ben hep söylüyorum, yüksünmüyoruz, çok konuşmuyoruz, hep çalışıyoruz ve çalıştıklarımızı da haftalık rutinler halinde sizlere göstermeye çalışıyoruz. Bunlar sadece minik özetlerdi, ancak çok daha genişini yakın bir zamanda yapacağımız canlı yayınla birlikte sizlere anlatmış olacağız. Kendinize iyi bakın.